Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün iPhone'da yapmanız gereken ayarlamalar üzerine konuşacağız. Böylece iPhone'u çok daha verimli bir şekilde kullanabileceksiniz ve özellikle iPhone kullanmaya yeni başlayanların, hatta uzun vadede kullananların da bilmediği belli başlı ipuçlarından da bahsedeceğim. Öyleyse hemen başlayalım. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ve ilk maddemizle başlayalım ama desteklerinizi de bekliyorum. iPhone'da bazı özel kısa yollar atayabileceğiniz bir tuş var. Bu ayarı aktifleştirmek için ayarlara girip erişilebilirlik, erişilebilirlik kestirmesinden istediğiniz kısa yolları seçin. Artık güç düğmesine 3 kere bastığınız zaman özelleştirilmiş bir kısa yol atayabilirsiniz. Böylece tamamen telefonu kendinize özel olacak şekilde de kişiselleştirmiş olacaksınız. Şimdi ise biraz daha zaman kazandıracak bir ipucundan bahsedeceğim. Örneğin fotoğraflar, Instagram, mail gibi kayan liste formatındaki bir uygulamayı kullanırken sayfada en yukarıya çıkmak için kullanabileceğiniz bir yöntem var. Burada iPhone'un üst kısmına tıklamanız yeterli ve hemen hemen bütün uygulamalarda da çalışıyor. Mükemmel. Bu geri dönme işlemini sadece bu tarz uygulamalarda değil, aynı zamanda telefonun ayarlar bölümünde de kullanabilirsiniz. Burada ayarlara girdikten sonra sol üstten geri dönmek için kullandığınız bölüme uzun basın ve açılan menüden istediğiniz adımı seçin. Böylece spesifik olarak istediğiniz ayar menüsüne de geri dönebilirsiniz. Şimdi biraz daha farklı bir özelliğe geldik. Burada ise iPhone'un ses tanıma özelliğinden bahsedeceğim. Kapı çalması, köpek avlaması, bebek ağlaması gibi sesleri özel olarak bildirim gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Ayarlara girip erişilebilirlik, ses tanımayı aktifleştirin ve aşağıdan istediğiniz sesleri açın. Örneğin kulaklıkla müzik dinlerken kapıyı duymama durumuna karşı işinize yarayacak bir özellik olacaktır. Bir sonraki ipucu ise özellikle uyumadan önce müzik dinlemeyi benim gibi çok fazla sevenlerin işine yarayacak. Çünkü belirlediğiniz zamana özel olarak müziği otomatik olarak durdurabilirsiniz. Saat uygulamasından sayaca girerek bir zaman seçmeniz ve sayacın bittiği seçeneğini de çalmayı durduru seçmeniz yeterli. Böylece belirlediğiniz süre sonunda müzik otomatik olarak duracak. Zaman ayarlaması ile alakalı şöyle bir ipucu daha vermek istiyorum. Denetim merkezinden sayaç ikonuna uzun basarak elinizi kaldırmadan aşağı veya yukarı doğru sürükleyerek tek adımda hızlı bir şekilde zamanlayıcı da kurabilirsiniz. Ekran görüntüsü almayı pek çoğumuz biliyor. Fakat burada ekran görüntüsünde belirli bir bölgeyi vurgulamak istiyorsanız işinize yarayacak bir ipucundan bahsedeceğim. İstediğiniz bir ekran görüntüsünü aldıktan sonra sağ alttan artı simgesine basın ve vurgulamak istediğiniz bölümü öne çıkarmak için büyüteci kullanın. Boyutunu sürükleyerek istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ardından opaklığı seçerek seçilen bölgenin dışının opaklığının azaldığını göreceksiniz. İsterseniz kalem aracıyla vurgulamak istediğiniz bölüme bir ok da çizebilirsiniz.
Böylece istediğiniz bölümü vurgulayarak bir ekran görüntüsü paylaşabilirsiniz. Eğer ki ekran görüntüsünü telefonunuzda depolamadan göndermek istiyorsanız da bu durumda bitti seçeneğini sol üstten basın. Ardından kopyala ve sil seçeneğini kullanın. İstediğiniz yere yapıştırarak gönderebilirsiniz. Böylece telefonunuzda depolama kullanmadan da ekran görüntüsünü paylaşmış olacaksınız. Şöyle küçük bir ipucu daha vermek istiyorum. Eğer ki ekran görüntüsünü hızlı bir şekilde paylaşmak isterseniz de bu durumda ekran görüntüsünü aldıktan sonra ekran kaydının üzerine basılı tutun ve açılan menüden hızlıca paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda bilinmeyen özelliklerden birisi ise özellikle bir web sayfasında ya da bir PDF'de uzun bir sayfa, birden fazla sayfadan oluşuyorsa ve tamamını göndermek istiyorsanız bu durumda genelde ayrı ayrı ekran görüntüsü alınıyor. Buna hiç gerek yok. Burada yapmanız gereken ise ekran görüntüsünü aldıktan sonra üzerine tıklayın. Sağ üstten tam sayfayı seçin. Bu şekilde tüm sayfanın görüntüsü tek bir PDF hale gelecek ve bu şekilde de paylaşabilirsiniz. Klavyeyi trackpad'e dönüştürmek. Bir mesaj ya da not yazarken metin içerisinde belirli bir yere tıklamak oldukça zor olabiliyor. Bu durumda klavyeyi trackpad'e çevirebilirsiniz. Boşluk tuşuna basılı tutun ve kaydırarak paragraflar, sözcükler ya da harfler arasında kolayca gezin. Özellikle harfler için düzenleme yapmak adına oldukça pratik çünkü bildiğiniz üzere iPhone'larda kelimelerin arasına tıklayarak imleci getirmek mümkün değil. Telefonunuzda mesaj, not, belge gibi öğeleri tek tek seçme işlemine gerek kalmadan toplu bir şekilde seçebileceğiniz bir özellik var. İki parmağınızı ekrana basıp aşağı doğru kaydırarak seçim işlemini yaparsanız özellikle maillerde, mesajlarda ya da notlarda çoklu seçim yapabilirsiniz. Bu da size zaman kazandıracaktır. Basit ama etkili bir yöntem. Çift dokunuşla kamerayı açmak. Sık fotoğraf çeken biriyseniz güzel bir anı kaçırmamak için kameranızı hızlıca açacak bir kısa yol oluşturabilirsiniz. Ayarlar, erişilebilirlik, dokunma, arkaya dokunma bölümünden çift dokunma veya 3 kez dokunma için çeşitli kısa yollar ekleyebilirsiniz. Tabi bunun için iPhone'un belirli bir 10'du galiba üzerini kullanmanız gerekiyor diye hatırlıyorum. Bu noktada ayarlara girdiğinizde zaten karşınıza çıkacaktır. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki kendinizi geliştirmek isterseniz Udemy üzerinden hazırlamış olduğum tüm eğitimlerde indirim var. Fotoğrafçılıkta kendini geliştirmek istiyorsan, Photoshop öğrenmek istiyorsan ya da farklı uygulamalarda kendini geliştirmek istersen mutlaka bakmanı da öneririm. İndirimli linkler açıklamada mevcut. Eğer ki siz de benim gibi müzik dinlemeyi seviyorsanız burada ses deneyimini iyileştirecek bir ipucundan bahsedeceğim. Ayarlara girip müzikten EQ ve geç vakiti seçin. Ardından geri gelip kulaklık ayarlarını ayarlayın ve vokal aralığını seçerek güçlü derecesinde yükseltin. Bu size çok daha iyi bir dinleme deneyimi sunacaktır. Telefonu sessizdeyken veya rahatsız etme gibi bir odak moduna aldığınızda belirli kişiler için acil durum kestirmesini aktifleştirerek sesli bildirim almaya devam edebilirsiniz. Kişilerden istediğiniz kişinin yanındaki mavi infoya basıp ardından düzenleye girerek zil sesine gidin. Burada acil durum kestirmesini aktifleştirin. Bu işlemi yaptığınız zaman belirlediğiniz kişilerden telefon sessizde olsa dahi Arama uyarısı alabileceksiniz. Böylece sizin için önemli olan kişileri bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi iPhone kullanmaya özellikle yeni başlayanların bilmediği bir özellik olabilir. Belki uzun zamandır iPhone kullanıyorsun ama bilmiyor da olabilirsiniz. Uygulamalar arası geçiş yaparken genelde yukarı kaldırıp uygulama seçilir. Fakat bu aslında zaman kaybettiren bir şey. Bunun yerine uygulamayı açtıktan sonra alt taraftan sağa ve sola doğru sürükleyerek uygulamalar arası geçiş yapabilirsiniz. Hatta burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela bir fotoğrafı mail olarak göndermek için iCloud'a taşımak istiyorsanız da aktarımda kullanabilirsiniz. Bu şekilde hızlıca işlem yapmış olacaksınız. Şimdi biraz da ana ekran ipuçlarından bahsedeyim. Çok fazla ana sayfa oluşturuyorsanız pratik bir şekilde sayfalar arası geçiş için kaydırarak gezinme işlemini burada uygulayabilirsiniz. Alt tarafta bulunan sayfa konumunu gösteren noktaları basılı tutup sürüklemeniz yeterli. Aynı zamanda ana ekranınızda hassas içeriklerinizin bulunduğu bir sayfa varsa bunu da gizleyebilirsiniz. Ana sayfada boş bir yere basılı tutun, düzenleme modunu açın, aşağıdaki noktalara dokunun ve istediğiniz sayfanın linkini kaldırarak gizleyin. Şundan da bahsetmek istiyorum. iPhone'un kamerasıyla gerçek bir metni, yani fiziksel bir metni doğrudan metne dönüştürebilirsiniz. Diyelim ki bir kitap okuyorsunuz ya da dergiden bir bölümü arkadaşınıza göndermek istiyorsunuz ya da Instagram gönderisini altına yazmak istiyorsunuz. Bu durumda kamera uygulamasını açıp sağ alttan tarama ikonuna basın. Bu şekilde iPhone'unuz metni analiz ederek kopyalamaya izin verecek ve bu şekilde istediğiniz yere yapıştırarak metni kullanabilirsiniz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu özellik şu an Türkçe'ye gelmedi. Bu ayarı kullanabilmeniz için telefonunuzun dilini İngilizceye ayarlamanız gerekiyor. Umuyorum ki önümüzdeki süreçte Türkçeyi de destekler ki geleceğini de düşünüyorum ama en kısa sürede umarım ki gelir. Shortcuts ile otomasyon oluşturmak favorilerimden. Şöyle ki Apple'ın en gelişmiş özelliklerinden birisi Shortcuts uygulamasıdır. Hemen hemen her otomasyon oluşturmanıza izin veren bu uygulamayı App Store'dan indirebilirsiniz. Örneğin iPhone'unuz evde olduğunuzu algıladığında otomatik olarak evin akıllı ampullerini açabilir. Ya da seçtiğiniz kişilere evde olduğunuzu bildiren bir mesaj gönderebilir gibi tamamen kendinize özel kişiselleştirme yapabilirsiniz ki Shortcuts üzerine ayrı bir video çekmeyi de düşünüyorum. Bu konuyla alakalı video gelsin diyorsan yorumlarını da bekliyorum. iPhone'da istenmeyen bir numarayı engelleyebileceğinizi zaten biliyorsunuzdur. Fakat aynısını aslında maillerde de yapmak mümkün. Özellikle benim gibi sık mail alan bir kişiyseniz işinize yarayacaktır. İstemediğiniz e-postayı açın, gönderenin ismine tıklayın, açılan menüden bu kişiyi engelleyi seçin. Böylece artık size iPhone'unuzdan e-mail gönderemeyecek. Bir sonraki söyleyeceğim şey bana açıkçası hitap etmiyor ama sevenlerin olduğunu biliyorum. Ambiyans sesi konusu. Eğer ki dinlenirken, uyurken ambiyans sesleri dinlemeyi seviyorsanız eskiden bunun için ücretli uygulamalar vardı fakat artık iPhone içerisinde ücretsiz bir şekilde erişebileceğiniz çeşitli ambiyans sesleri mevcut. Şöyle ki ayarlar, erişilebilirlik, ses ve görsel, arka plan seslerini açın, istediğiniz sesi seçerek dinlemeye başlayabilirsiniz.
iPhone'da ölçüm yapabileceğiniz güzel uygulama var bildiğiniz üzere. Burada benim yine kullandığım özelliklerden birisi ise su terazisi. Özellikle duvara bir şeyler asarken çerçeveleri konumlandırmakta da işinize yarayabilir. Bunun için ölçüm aracından su terazisini kullanmanız yeterli. Eğer ki Pro Max serisi gibi büyük bir telefon kullanıyorsanız ya da telefonu tek elle kullanmakta zorlanıyorsanız bu durumda ekranı ortadan aşağı doğru sürükleyin ve bu şekilde ekranın aşağıya doğru kaydığını göreceksiniz. Ve böylece daha rahat bir şekilde seçimlerinizi yapabilirsiniz. Telefonu tekrar normale çevirmek için ise yukarı doğru sürüklemeniz yeterli. Bu özellik her uygulamayı ve arayüzü destekliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Umarım ki video faydalı olmuştur. Eğer ki daha fazla ipucuna erişmek isterseniz hemen şurada çıkan videoya tıklayarak önceden hazırladığım özellikle iPhone kullananlar için oldukça faydalı ipuçları mevcut. Hatta iPhone'da fotoğraf çekimi için de bir video olacak. Onu da tıklayabilirsiniz. Karar sizin. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.